Bu videoda kendi kendimize sanat terapisi yoluyla nasıl daha sakin ve huzurlu hissederiz bunu göstereceğim. Ben Aysu, klinik psikoloğum. Sanatı ve psikolojiyi bir arada kullanmanın iyileştirici ve dönüştürücü etkisi olduğunu düşünüyorum. Hem kendi hayatımda kullanıyorum hem de başkalarına yardımcı oluyorum. Bugün sizi de ruhsal bir kişisel bakım olarak gördüğüm sanat terapisini yapmaya davet ediyorum. Bu aktivite rahatlamamıza, zihnimizi biraz sessize almamıza ve şimdi de akışta kalmamıza yardımcı olacak. İhtiyacımız olan malzemeler sulu boya kağıdı ya da kalın bir kağıt, bir kap su, sulu boya. Evinizde bu malzemeler yoksa herhangi bir boyadan da yararlanabilirsiniz. Fakat sulu boya gibi akışkan ve sıvı boya türlerinin rahatlamamızda daha büyük etkisi olduğunu da belirtmeliyim. Ve son olarak fırçalar. Eğer fırçalarınız yoksa sünger ya da pamuk da kullanabilirsiniz. Güvenli ve sessiz bir alan oluşturmanızı öneririm. Ben her çalışmadan önce nefes egzersizi yapıyorum. Bu sayede ruhsal ve fiziksel olarak farkındalık kazanıyorum ve zihnimin daha berrak olmasını sağlıyorum. İsterseniz siz de böyle yapabilirsiniz. Etkinliğe başlamak için hazırsak kağıdımızı normal suyla, büyük bir fırçayla ıslatıyoruz. Şunu da hatırlatmakta fayda var. Yeteneğim yok ya da ya güzel olmazsa gibi estetik kaygıları ve her türlü yargılamayı bir kenara bırakın. Sadece özgürce sürecin tadını çıkarmaya odaklanın. Fırçanızı biraz sulu boyaya batırın ve boyamaya devam edin. Belirli bir desen ya da tasarıma sahip olmanıza gerek yok. Sadece rastgele yapabilirsiniz. Kağıdınızı tutup damlacıkların akmasına, akışa izin verebilirsiniz. Renklerin sizi nereye götürdüğünü ve ne yapmak istediğinizi sezgisel olarak görmeye çalışabilirsiniz.
Renklerin birleşmesini izleyin. Duygularınızın farkına varın. Boyalar temas etmeye başladığında neler olduğunu görüyorsunuz. Burada belli bir form ya da şekil, belli bir nesneyi çizmeye çalışmıyoruz. İşi sadece boyaya ve sezgilerimize bırakıyoruz. Kontrol etme ihtiyacını bıraktığımızda zihnimiz daha fazla rahatlayabilir. Aslında bu nedenle sıvı formda ürünleri tercih ediyoruz bu tarz çalışmalarda. Çünkü pastel boya, kuru boya gibi daha böyle kalem formdaki ürünler biraz daha bizi nasıl yazı yazdığımızda kalem kullanıyoruz ve kontrollü bir şekilde güzel yazmaya, estetik yazmaya bizi ittiği gibi sulu boya gibi sıvı ürünlerde daha akışkan, daha ne olacağını bilmediğimiz bir yere bir su damlattığınızda oranın açılması, büyümesi, genişlemesi gibi kontrolümüzün elinde olmadığı bir aktivite meydana geliyor ve çok daha rahatlıyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi hislerle ilerliyoruz. O an kağıdı sağa doğru kaldırıp damlaların akmasını izleyebilirsiniz. Suların akışkanlığını hissedebilirsiniz.
Tamamen sezgisel ilerlediğimiz bir aktivite. Bu akışkan ortamı kullanarak duygularımızı yansıttıkça aynı zamanda daha da sakin ve huzurlu hissediyoruz. Resminizden memnun kaldığınızı hissedene kadar devam edebilirsiniz. Çalışma bittikten sonra birkaç soruyu yanıtlayabiliriz. Şimdi nasıl hissediyorsunuz? Daha sakin hissediyor musunuz? Ve resimle olan bu deneyiminiz nasıldı? Yorumlarda benimle de düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Bakalım ne gibi yenilikler ortaya çıktı? Bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Umarım daha rahatlamış hissetmişsinizdir. Eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonrakinde görüşmek üzere.